Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere drone'umu sattım. Drone'umu kanalımı ilk açtığımdan beri kullanıyorum. Yani o süreçleri, drone'umla neler yaptım, gelin şimdi onları konuşalım. Gezgin Drone YouTube kanalını dokuz Mart'ta bir salı günü açtım. Ve o gün hem ismini hem de profil resmini yapmıştım. Aynı gün içerisinde hem ismini buldum hem de çok sade bir şekilde de profil resmini oluşturdum. İşte bir tane drone resmi aldım, gezgin drone yazdım, bir tane de roket resmi koydum. Ve o günden bugüne kadar sürekli aynı kaldı. İsmi de profil resmi de profil resmini de bir hafta önce falan değiştirdim. Drone ise elime çarşamba günü on Mart'ta ulaştı. on Mart'ta incelemelerini yaptım. İşte baktım nasıl olur. İlk uçuşunu yaptım. Yani D J I Mini iki ile tanışmam on Mart iki bin yirmi birde gerçekleşti. Yani o günden bugüne kadar aşağı yukarı sekiz ay dokuz aydır D J I Mini ikiyi kullanıyordum. Yani her türlü kullandım D J I Mini ikiyi. Yani ne gibi deneyimlerim oldu bu videoda kısaca onlara değineceğim. Kanalın da isminden anlaşılacağı üzerine gezgin drone olarak kurdum. Yani ben gittiğim yerleri, gezdiğim yerlerin videosunu çekmek, işte orayı tepeden bakmak, insanlara yeni bir şeyler göstermek için böyle bir isim bulmuştum. Gezgin Drone. Yani hem kendime gezgin dedim, yani yanımdaki yol arkadaşına da drone öyle hitap etmiştim. Yani kanalın ismi bu şekilde gelmişti. Hatta ilk uçuşuma da bakarsanız köyümüz ufaktan bir tanıtımı gibi bir şey oldu. dört dakikalık bir video uçurdum. Nasıl uçuruyor, nasıl gözüküyor vesaire böyle bir çekim yapmıştım. Daha sonrasında bir kutu açılımı gerçekleştirdim D J I Mini iki ile. Yani o videoları zaten hem kendim tanımak ve hani yeni aldığımı insanlara göstermek için böyle bir drone'um var. İşte bu şekil özellikleri var. Bunlar geçerlidir vesaire. Bu tarz bir video çekip insanlara yeni drone aldığımı göstermek için o tarz videolar çekiyorum. Daha sonra kendim drone ile alakalı bir şeyler aramaya başladım. Gimbal ayarları olsun, işte D J I Fly'daki ayarları olsun veyahut da herhangi bir şeyin ayarını aramaya başlayınca bulamamaya başladım. Ya istediğim şeyleri yani video çekenler tam olarak anlatamıyordu. Ya ben bir de tam istediğimi yani detaylı bir şekilde öğrenmek isterim. Çünkü üstü kapalı söylemek bana göre değil bence. Biraz ilerledikten sonra dedim ki artık ne arıyorsam insanlara da onu göstereyim. Çünkü benim aradığım şeyleri ben drone ile alakalı merak ettiklerim. Yani uçuk bir şeyler değil. Drone nasıl uçururken işte modlarıdır, hızları ne kadardır vesaire derken merak ettiğim konuları artık video yapmaya başladım. Yani artık o zaman amacından sapmaya başladı. Yani gezi üzerine açacakken artık yavaş yavaş eğitime doğru gitmeye başladı. Yani bilgilendirme. Çok eğitimle denmez ama bilgilendirme üzerine gitmeye başladı. Tanıtım, bilgilendirme üzerine gittik. Böyle söyleyeyim. Videolar çekmeye başladım. Drone ile alakalı işte modlarıdır, uçuşudur, işte çektiği görüntüdür vesaire. Artık ben öğrenirken öğrendiğim videoları artık sunmaya başladım YouTube kanalımda. Çünkü sebebi ya ben merak ediyorsam bunu illa merak edenler vardır diyerek yani detaylı bir şekilde üstü kapalı anlatmadım.
Yani kanalımda iki tane çok değer verdiğim video var. Biri D J I Mini iki A'dan Z'ye, yani bir saatlik video. D J I Mini iki hakkında ne arıyorsanız yani kesinlikle bulabilirsiniz. Çünkü oraya detaylı bir şekilde çekim yaptım. Bir diğeri de gimbal ayarları. Yani D J I Mini ikinin gimbal ayarları, öyle söyleyeyim. D J I Air iki üst modellerde de görebilirsiniz. D J I S E'de var mı bilmiyorum. Ama D J I Mini'de o ayar yok diye biliyorum. Güncellemeyle geldiyse bilmiyorum. Bunlara neden değer veriyorum? Çünkü ben bu videoları üçer kez çektim. Üçer kez editledim. Yani editlerken hata gördüm. Yani hatta ben yanlış söylemişim, farklı işlem yapmışım. Yani söylediğim işlemi farklı göstermişim. Bu yüzden insanlar bakarken söylediğime inanacaklar. Çünkü orada ne kadar elim farklı bir şey gösterse de ne söylüyorsam o olacak. Çünkü yani yeni alan biri, hatta orta seviyeye kadar gelmiş biri bunu denemeden bilemez. Bu yüzden olduğu şeyi ne konuştuysam aynısını yani doğru bir şekilde göstermeye çalıştım. Dediğim gibi ben bu videoları üçer kez editledim. D J I Mini ikiyi anlattığım A'dan Z'ye videoda on dört on beş günümü aldı bir video. Normalde ben videoyu çekiyorum. Çektiğim gün editleyip o videoyu hazırlıyorum. Yani bir şey eğitim olunca olduğu gibi anlattığınızda, yani doğru bir şekilde anlattığınızda editlemesi kolay oluyor. Çünkü çok yerleri kesmiyorum. O zamanlar Premiere yeni öğreniyorum. Renkler falan deniyordum. Mesela o A'dan Z'ye videoya baktığınızda işte farklı farklı renkler görebilirsiniz. Bazen dudağım kırmızı oluyor, ellerim farklı renge bürünüyor, yüzüm farklı renk oluyor. Bunları zamanla açtım. Yani kısaca o iki video benim aslında bu kanala ne kadar değer verdiğimi gösteriyor. Yani o iki video düzgün olabilmesi için, dosdoğru olabilmesi için yani toplamda bir ay video çekemedim. O ikisini çektim. Her gün boş bir vaktiniz olamıyor. Çünkü bir video çekerken yani yarım saat, bir saatiniz sadece çekmeye harcıyorsunuz. Akşam gelip onu editlemesi falan zor oluyordu. Ve o iki videonun, yani o iki videonun da sonuç olarak çok iyi olduğunu düşünüyorum ve kabul görüyorum kendimce. Tabii ki yorumlarda belirtebilirsiniz iyi ya da kötü. Bunlar sizin takdir edeceğiniz şeyler. D J I Mini iki ilk aldığım zamanlar yani kendim merak ettiğim şey mesafe testi. Herkes mesafe testi yapıyor. İşte dört kilometre, üç kilometre, dört buçuk kilometre vesaire gidiyor. Yani ben de merak ediyorum ne yapabilirim? Kırsaldayım. Ne gibi avantajlar olabilir? Deneyeyim dedim. Ve o zaman bir, yani dünya rekoru araştırdığımda bir rekor yoktu. Tabii diyebilirsiniz bir on bir bin metre vesaire gitti diye. O arkadaşım videosunda biliyorum. Yani orada normal batarya kullanmıyor. Kendi özelleştirdiği bataryalar kullanılıyor. Kısaca mesafe testinde bir dünya rekoru oldu benim için, araştırdığımda bulamadım. beş bin üç yüz yirmi metre gittim. Daha sonrasında D J I güncellemeler getirmeye başladı. Yani her güncelleme geldikçe veyahut da farklı markaların dronları çıktıkça bunu güçlendirmek için yani sınırları kaldırmaya başladı ya da sinyali güçlendirmeye başladı. Bu mesafe testleri, işte yükseklik testi olsun, anlattığım şeyler biraz da kanalı yükseltmeye başladı. Daha sonrasında drone'la bir kaza yaptım. Yani bu sekiz dokuz aylık süreç içerisinde drone'la ne başıma gelebilecekse hepsi başıma geldi. Yani Mayıs aylarında bir kaza yaptım. Biraz saçmaydı ama işte sport modun o fren mesafesini ayarlayamadığım için tam durdu. O savrulmasıyla beraber çarptı.
Yere düştü. Sağ ön kol çatladı ama çatladığını yapıştırmak yerine komple yenisiyle değiştirdim. Yaz aylarında drone ile çok ilgilenemedim. Çünkü stajım vardı. Köy yerinde olsaydım da işler olacaktı vesaire. Yine yazın bir az kullanım gerçekleştirdim. Merkezdeyken de yanımdaydı. Ne kadar az da olsa kullanmaya çalıştım. İşte gezdiğim yerlerin videolarını çekmeye çalışıyordum. İşte Karatay Lavanta Bahçesi'nde bir yani ücretli iş yaptım. Drone'la yani para da kazandım. Drone'la ne yapılabilecekse yapmaya çalıştım. Yani neydi? Bir gelinle damata söyledim. Ben de drone vardı. Sizin videonuzu çekebilirim diye. Bu tarz bir video çekmiştim. Yaklaşık on on iki dakika ya sürmüş ya da sürmemişti. Hiç editlemeden ham görüntülerini vermiştim. Fimi'nin yeni bir drone'u çıkmıştı. Fimi X sekiz Mini'di. Bu artık D J I Mini ikinin de üzerine çıkmaya başlayınca mesafesi D J I ya güncellemeyle bu mesafeyi kaldırdı veyahut da mesafesini artırdı. Yeni bir deneme yapmıştık. Yani bunu merak ettiğim için bu denemede yedi kilometrenin üzerine geçtik. Batarya yetseydi veyahut da o yeri bilseydik eminim ki yedi bin beş yüz sekize kadar gidecekti. Çünkü R C araç sinyali hala iki dişti. Ya bu bence daha bir kilometrenin üzerinde gideceğini gösteriyor. Yeri bilmediğimizden dolayı drone'u geri getirmek zorunda kalmıştım. Yani yediyi geçtiği anda geri döndüm. yedi, yedi bin sekiz metre vesaire. Geri döndüm. Orada bir aksiyon da oldu. <laughs> Yani drone'u kaybettik. üç dört saat aradık. Ekin tarlalarının içerisinde onu anlattığım videolar da var. Yani kısaca toplayacak olursak drone'u kullandım. Ne kadar iş yapılabilirse drone'la onları yapmaya çalıştım. Ve en sonuncusunda da artık drone'umu sattım. Bu süreçte yaşadıklarımı videolar haline getirdim. Ve herkese paylaştım YouTube kanalımda. Yani insanlar neyi merak ediyorsa, hangi eğitimi almak istiyorsa veyahut da hangisini merak edip ne gibi incelemeler yapmak istiyorsa bunları gösterdim. Yani D J I Mini iki bu yolda bana eşlik etti. Son olarak da drone'un satışım. D J I Mini iki ile üretebileceklerimi ürettim. Yani daha fazla üretilebilir mi? Sürekli güncelleme beklemek gerekiyor. Ama YouTube kanalına aktif bir şekilde devam etmek için drone'u değiştirmem gerekiyor. Son olarak da drone'un satışı anlatayım. Drone'u ilanlara koymuştum. Yani güzel bir fiyattı. Yani piyasada bulunabilecek en makul fiyata verdim. Yanında da hediyeleriyle verdim tabii ki. Drone'un satışım şu şekilde gerçekleşti. Yani bana aradıklarında ben kendilerine yani drone havada teslim etmem hem sizin açınızdan hem benim açımdan daha iyi olur. Çünkü yani bu konuda biri size güveniyorsa güvenini boşa çıkarmamanız gerekiyor. Drone'u geldiler, yani inceledim. Ben anlatabildiğim kadar özelliklerini anlatmaya çalıştım. Yani ne zaman drone ile alakalı bir ihtiyacı olursa aradığında onunla yine iletişime geçerim. Geldiklerinde drone'u incelettim. Daha sonrasında ben havaya kaldırdım. Drone'un nasıl havada uçtuğunu, neler çektiğini vesaire her şeyini gösterdim.
Daha sonrasında kendine verdim. Kendi getirip çantasına kattı, aldı. Yani havadayken ben kaldırıyorum. Havadayken kendisine verip drone'u bu şekilde bir satışını gerçekleştirdik. Yani D J I Mini iki serüvenim bu kadardı. D J I Mini iki ile alakalı detaylı bir video isterseniz, yani bu süreçte nasıl yaşadım, memnun muyum değil miyim, ne gibi artıları vardı, kimlere hitap ediyor vesaire, böyle bir video istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Bu videoyu da çekmeyi düşünüyorum. Drone'u sattım. Peki ya bundan sonra ne olacak?